Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubayazıt Hasankeyf Mahallesi. Hasankeyf Mahallesi'nde gördüğünüz gibi şu anda asfalt çalışması yapılıyor. Şöyle görüyorsunuz. E, burası Ula Sokak'tır. yüz seksen bir Sokak ve Dilan Sokak. Bunlar komple hepsi asfaltlanacak ve sıra diğer mahalleye de gelecektir. Şöyle görüyorsunuz. Buralar bittikten sonra Allah'ın izniyle yavaş yavaş diğer caddeler de olacak. Ve Hasankeyf Mahallesi'nden gerçekten çok eksik yerler var ve yapılmayan yerler var. Şöyle görüyorsunuz. Şu, merhaba. Merhaba, nasıl iyisin?
Sağ ol muhtar.
Durumu nasıl?
Vallahi iyidir muhtar.
Teşekkür ederim. Memnun musun?
Memnunuz muhtar.
Allah daima etsin. Biz sıra geldiği zaman diğer caddeler de yapacağız.
İnşallah muhtar.
Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz şu anda e, çalışmalar devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz. Bunlar Allah'ın izniyle yavaş yavaş yapılacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi çalışmalar devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz ve üstte her iki tarafta gidip geliyor. Ee, şöyle gördüğünüz gibi çalışmalar şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Burada çalışmalar devam ediyor. Şu anda sıcak asfalt döküldü. Merhaba. Çanibaşı.
Başı muhtar da şerifaşı.
Sorduma da şöyle.
Valla çok şükür serçanın bejine kedi. Ama ne biliyorum ya, ma taşana Valla hamdolsun muhtar, burada boş ver.
Valla başa sordu. Olasın.
Va mahallede şirkin muhtarım çakın.
Sabrın ki. Kodişler razı be.
Uğraş ama خودم یه تاجی.
Şeklici.
Serçam, sen selam kubaş.
Evet. Merhaba, nasıl iyisin?
مختار سرچاوي مختار.
Bunlar sana başa.
شاوم الحمد لله كيف كيف
Sen çavır ati bazı
اي والله مي تشغلنا اسفلت دروكن المحلة حسن كيف محلاسي مختار وأبي دوام دك ان شاء الله وي خلاص بيرو الصبح
Zat şaka başlı ki. Kodişler razı be.
قديش تجي رازي بيس اسخل كيم ميرديني مدياتي ما مدياتي از مدياتي ما صاروا شافنيش قديش رازي بي مختار هادي
Ya kuderi. Medeni kuderi. Midyati. Sen çavır ati.
Şimdi bu sakallıya da bir konuştum ben muhtar.
بصار سباس.
Kimin ne?
Ben sakallı sakal.
Tamam. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Çalışmalar buradan devam ediyor. Allah'ın izniyle burası e, bittikten sonra biz diğer caddeye gireceğiz. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi çalışmalar devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi biz diğer tarafa gideriz. Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Doğubayazıt Hasankeyf Mahallesi'nde selamlar. Kapat.